Sizce finansal sistemler siber tehditlere karşı yeterince dirençli mi?
Yeterince dirençlilikten neyi kastettiğimize bağlı. Yani size göre %50 dirençli olmak yeterli olabilir. Bana göre %99 yeterli olmayabilir. Aslında finansal sistemler %99'un yeterli olmaması gereken sistemler. Çünkü ben size paramı, geleceğimi, çoluğumun, çocuğumun rızkını emanet ediyorum. Siz orada ya %99 güvenliydik ama %1'den senin paran gitti derseniz kusura bakmayın, orada hiçbir şey yapmamışsınız demektir. Onun için de ama biraz evvel de farklı bir şey söyledim belki. Hiçbir zaman bu dünyada tam güvenlik yok diye. Dolayısıyla finansal, yani %99 güvenliği alacağınız bir ortam fintechler için yeterli olmayacaksa burada da finansal teknolojilerde yeterli güvenlik seviyesinin sağlanması bence hiç mümkün olmayacak. Ama o sistemlerde de yaşamadan olamayacağız. Bugün cüzdanınızı ev almadan evinizden çıkabilirsiniz. Ama telefonunuzu almadan sakın çıkmayın. Yani cüzdanınız yoksa, kimlik kartınız yoksa ama cep telefonunuz varsa kimliğinizi ispat edebilirsiniz. Para ödeyebilirsiniz. Para çekebilirsiniz. Yani hayatınızı o gün idame ettirebilirsiniz. Ama cep telefonunuz yoksa bu çok zor.